Bir soğutucuyla soğutacağız.
Evet arkadaşlar merhaba.
Good, good, good. I'm in the pharmacy right now.
Pelin kulakları deliniyor.
Can I call you back in five minutes back?
Öyle yapınca hiç acımayacak Pelin.
Yeah, five minutes I'll call you back.
Soğuk ya.
Thank you.
Hissetmeyeceksin.
Abi ekranı veriyor şey, T C'yi veriyor.
Arkadaşlar bu işi Pelin istemişti. O yüzden cesaret.
Hiç, hiç acımayacak. Hiç hissetmeyecek.
Sema Çetin diyor.
Soğuk mu kulak? Tamam. Tamam bir şey olmaz. Dur bak sürme. Sürme.
Sürmeyi gitmesin soğukluğu.
Kafanı, kafanı böyle yap.
T C.
Ama hiç kıpırdamayacaksın,
Abi
Kıpırdama
tamam mı?
doksan bir.
yanlış olur, tamam mı?
Tamam. Şöyle, şöyle dur.
Böyle size bıraktım ben.
Şöyle dursun. Tamam. Hiç kıpırdama, tamam mı canım?
Bir tamam geçtim. Şifresini söyleyebilirsin ya da devam reçetesini yapacağım.
Abi devam değil de dedi ki beni bir arayabilir mi?
Tamam.
Acıdı mı?
Bugün orada işim var dedi. Ben yakışıyor dedim.
Bakalım göster.
Ay ne kadar güzel oldu.
Çok tatlı oldun prenses.
Vereyim telefonu beş.
İlkin acır Pelin'cim, normal.
Dur, dur kafanı böyle eğ kızım.
Veya dur benimkinden konuş.
Arkasını takalım.
Benimkinden konuş. Yeah, yeah.
Çok güzel.
Aferin. Hiç sesi çıkmadı.
Çıkmaz ki benim kızım alışkındır ablası. Aa.
Zaten çok istekli geldi ve kendisi çok aşırı ısrar etti.
Hmm. Şimdi öbürünü de delelim.
Ne oldu?
Sema merhaba, günaydın. Suadiye Teyzem.
Ne hissediyorsun?
Acıyacak diye sandı o. Ablası hemen hiç acıtmadan yaptı onu.
Teşekkür ederim.
Hiç kıpırdama, tamam mı?
Kıpırdama tamam mı Pelin'cim?
Buraya su sıktık mı?
Aa, orayı sıkmadık.
Yok, soğutucu sıkı yoktu.
Az daha git.
Az daha gidiyordu.
<laughs>
Evet, evet, evet.
Hiç kıpırdama, tamam mı tatlım? Bitti.
Evet.
Aşkım.
Orayı
Nasıl, acıyor mu?
Annesi biraz heyecan yaptı sanki. Dur, dur.
Dur.
Çi- Çiğdem Hanım. Çiğ, Çiğdem Hanım'ın işi bitmedi daha.
Şu arkayı da takalım.
Ne hissediyorsun?
Tamamdır.
hemen bir devam reçetesi yapalım ona.
İyi misin?
Yalnız kalbi gü- Hadi gidelim.
Tamam hadi gelin. Pelin'cim iyi misin? Nasıl hissediyorsun? Bakayım diğerine de. Ay ama çok güzel oldu biliyor musun? Çok yakıştı. Arkadaşlar eczaneden çıktık. Evet eczanede deldirdik. Nasılsın Pelin? İyi misin? Acı var mı? Ama normal, bu daha ilk gün. Arkadaşlar Pelin bir senedir bana yalvarıyor kulaklarımı deldir diye. Ee, şöyle bir tam net görelim. Aa top güzelmiş ama Pelin bu abininki gibi değil. Hı hı.
Çok güzel hani arkasına bak.
Bir dakika. Aha evet bir dakika, bu ne? Sıktığı şey mi? Evet bu da çok güzel.
Acıyor mu? Yok.
Şuradaki morluk mu yoksa?
Bir şey olmaz ama şey sürdü de ondan geçti o. Tentür diyot mu ne bir şey sürdü ya.
Öyle mi? Ha, tamam tamam.
Oradan bulaştı. Silince geçer o.
Pelin nasıl hissediyorsun? Arkadaşlar e, Pelin'in ilk küpesini de sonra seçeceğiz ve onu da seçerken e, video çekeceğiz. Hangi küpelerden alacaksın? Şimdi bir hafta bunlar kalacak. Ve krem verdiler antibiyotikle, onu süreceğiz. Hangi küpelerden alacaksın ilkin?
Ha?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Jelibon mu yoksa? Jelibon. Peki biz senin bereni nasıl takacağız?
Takarız takarız annesi, bir şey olmaz.
Babası şimdi beresini taksın. Son bir kez gösterelim. Şöyle. Ama ben küpelerini çok beğendim açıkçası. Bunları normalde de takabiliriz biliyorsun değil mi?
Hı?
Evet. Evet arkadaşlar, eczanede deldirdik. Gayet güzel, steril bir yer. Tak babası bakalım ama kulaklarına dikkat et.
Annesi bir şey olmaz. Tamam hadi.
Parmağını da çek.
Dur kızım, acımaz acımaz. O bitti artık.
Tamam babası bırak.
Heh, tamam bitti bitti. Beni de yıkayayım aşkım.
Mutlu musun Pelin? Ha? Tamam.
Acıdı mı hiç yaparken? Ya ben ben, ben sana söyledim prenses.
Çok hafif değil mi? Evet arkadaşlar, neyse çok şükür ben gerçekten yani çok korkuyordum ama babası geldiği için çok cesaretlendim. Ama Pelin benden daha cesaretli. Pelin benden daha cesaretli, onu anladım.
Benim güzel kızım ya.
Aferin, hadi bay bay yapalım o zaman.
Bye bye.